Sayın Divan Kurulu Başkanım, Sayın Başkan ve Yönetim Kurulu üyelerimiz, kıymetli Hazirun, sayın basın mensupları, ayrıca şu anda çeşitli medya organları üzerinden bizleri takip etmekte olan, varlıklarıyla onur duyduğum büyük Beşiktaş'ımızın büyük taraftarlarını sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Geçtiğimiz yıl yapılan genel kurul toplantısından bugüne kadar adeta bir yaprak dökümü gibi camiamızın sevilen isimlerini birer birer ebedi yolculuklarına uğurladık. Cenab-ı Allah'tan kıymetlerimize rahmet, sevenlerine sabırlar diliyorum. Hayatını kaybedenler arasında bulunan bir kıymetlimiz ise bugün tüzük tadili ile ilgili olağanüstü genel kurul toplantısı gündem maddesi olan söz konusu yedi bin dört yüz beş sayılı Spor Kulüpleri ve Spor Federasyonları Kanunu gereksimini gerek devlet ricalinin yanında gerekse spor dünyası kulislerinde gündeme ilk getirenlerden biriydi. Dolayısıyla bu toplantı bizler için ayrı bir önem teşkil etmekle birlikte ayrıca bu kardeşimizin vefat yıl dönümü gününe gelmesi de bizler için ayrı bir duygu ve anlam yüklemektedir. Bu kıymetli kardeşimizin şayet ömrü kafi gelseydi tıpkı altı bin iki yüz yirmi iki sayılı sporda şiddet kanunu sürecinde bizzati şahidim. Her fırsatını bulduğumda devletimizin en üst makamına konuyu sözlü olarak taşıyarak Sayın Cumhurbaşkanımızın nezdinde sürece ivme kazandırma noktasında büyük gayretleri olduğu gibi hiç şüphe yok ki bu süreçte de aynı gayreti gösterecekti. Bugün de kürsüden ben değil, kendi duygu düşüncelerini ifade etmek için sizlerin huzurunda hitap ediyor olacaktı. Bu bağlamda kuruluş felsefesinin merkezine insanı koymuş Beşiktaş Jimnastik Kulübü, vicdan ve vefa gibi manevi değerlerle özdeştiği de aşikardır. Binaenaleyh ben de konuşmamı kardeşimizin anısına ithaf ederek önce ahde vefa diyorum. Vicdan ve merhamet, inayet ve adalet sahipleri, insan olabilmenin mesuliyetini hayatlarının her alanına yayarak yaşarlar. Hakkın rahmetine kavuştuklarında insanların kendisini hayırla yad ederken, samimi söylemlerine ve mesajlarına şahit oldukça meğer bilmediğimiz ne çok insanın hayatına güzelliklerle dokunmuş. İyi ki kendisini yakinen tanımışım diyerek onurlanır, kader çizgisinde yollarımızı kesiştiren Yaradan'a şükran duyarız. Anadolu Kartalı, Kayseri'nin Kadir Şinas evladı ve Beşiktaş'ın çocuğu, önceki dönemlerde dernekler ve taraftarlar sorumlusu olan kıymetlimiz Burhan Topuz. İşte böyle iyilik elçisi, tatlı dilli ve gönül ehli biriydi. Gönül defterimizden tertemiz beyaz bir sayfada yeri doldurulmayacaklar listesinde ismini siyah kalemle kazıyıp fani olandan ayrılıp baki olana kavuştu. Kendi hayatında manevi izler bırakanlara gönülden bağlılığını girdiği her cemiyette kelamıyla dile getirip hasretle andığı Şehit Muhsin Yazıcıoğlu ve Şehit Erol Olçok ağabeylerinin yanına ahiret yurduna girerek vuslata erdi.
Onursal Başkanımız Süleyman Seba'nın iyi insan olmadan iyi Beşiktaşlı olunmaz sözünü şiar edinmiş, kendisini tanıyan herkesin bir şekilde iyilikle hayatlarına dokunmaya gayret etmişti.
Tabii burada Beşiktaş'tan ziyade mesaj zaten alınmıştır. Sevgili Burhan Topuz abimiz geçtiğimiz sene yirmi bir Eylül'de Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur. Doktorların artık hastanızı götürün bir hafta ömrü var dediği Burhan Topuz on üç ay daha mücadele etti.
Mücadele et.
Sevgiyle tutundu. İnanılmaz derecede donanımlı, donanımlı bir insandı. Beşiktaş'ta Fikret Orman'ın başdanışmanlığını yaptı. Orada büyük hizmetler yaptı. Buradaki e, sevgili Ali abimiz de çok güzel hitap etti. Gerçekten de duygulanmamak elde değil. Çok fazla da sözü uzatmak istemiyorum ama ahde vefanın ne olduğunu elin oğlu ne kadar güzel biliyor. Ama Kayserispor'dan eğer yani yarın inşallah bu tarz bir video hazırlanır ya da ölümün birinci yıl dönümünde emeklerinden dolayı eski yönetimimize teşekkür ederiz gibi bir şey inşallah hazırlanır. Burada Kemal Köroğlu'na büyük bir iş düşüyor kulüp müdürü olarak. Evet sevgili Mehmet Kalem.
Ben çok duygulandım öncelikle. Ee, Allah gani gani rahmet eylesin. Ben İstanbul'da tanışmıştım kendisiyle. Bizi bir Beşiktaş maçında ağırlamıştı. Fakat cenazesine, cenazesine sizinle beraber gitmek nasip oldu. Cenazede de çok duygulanmıştım. Niye? Anadolu'nun bir köyünden, küçük bir köyünden çıkıp İstanbul'a gitmek, İstanbul'da ticaret hayatında başarılı olmak, akabinde de Kayseri'yi ve Kayserileri Beşiktaş gibi büyük bir camiada temsil etmek, Beşiktaş'ın e, taraftar grubu, yani malum bunu bizim anlatmamıza da gerek yok. Türkiye biliyor. Orada taraftar grubundan sorumlu olmak, o kulübe yön vermek çok önemli bir hadise. Ben e, anısının önünde saygıyla eğiliyorum. Oğlu Osman Bey'e Allah uzun ömürler versin ama Burhan Topuz kardeşimize Allah'tan gani gani rahmet diliyorum. Ahde vefa bu diyorum. İşte ahde vefa bu. Bakın oradaki konuşmacı ne kadar duygusal konuştu. Hakikaten ben çok duygulandım. Ee, Allah gani gani rahmet eylesin. Ben başka da bir şey söyleyemeyeceğim.
Burhan kardeşimizin tekrar mekanı cennet olsun. Konuşmayı yapan arkadaş kimdi?
Ali Bey, e, tam ismini vereyim bir saniye.
Ne güzel söyledi bak.
Ali Sinanoğlu.
Sen o konuşmanın devamında dedin ya, elin oğlu kıymet biliyor, veriyor da. Bizim evin oğlu ne iş yapar? Neredesin evin oğlu? Başkan, yönetici, siyasi. Neredesin? İlhan Parlak gitti. Futbolu bıraktı.
Evin oğlu ne iş yaparsın?
Sadece kuru kuruya gadasını alayım internet sitesinden büyük kaptan demekle olmuyor.
Ya bunlar bunlar boş boş.
Seyit İçgül de hem Erciyesspor'da hem Kayserispor'da büyük hizmetler verdi.
Aynen boş.
Nerede?